Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda da Halkbank ATM'sinden kartsız olarak su fatura ödeme işlemi nasıl gerçekleşir? Bu basamaklardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. ATM'nin klavye kısmından giriş tuşuna basıyoruz kartsız işlemler için. Buradan devam diyerek devam ediyoruz. Fatura ve ödemeler sekmesi mevcut. Bu sekmeyle işlemimize devam ediyoruz. Daha sonra sağ üstte gördüğünüz fatura ödeme sekmesi mevcut. Buradan ilerleyerek gördüğünüz üzere yine su için fatura ödeme sekmesi burada mevcut. Burada yine ATM'den kartsız olarak su faturamızı ödeyebilmemiz için bulunduğumuz ilin plaka kodunu istiyor bizden. 06 olarak biz örneğin tuşladık. Daha sonra devam sekmesiyle devam ediyoruz ve burada gördüğünüz üzere Ankara için ASKİ çıktı ve devam ediyoruz. Buradan yine lütfen tesisat numaranızı girin diyor. Burada tesisat numaramızı, su tesisat numaramızı doğru bir şekilde klavyeden tuşlayarak devam sekmesine devam ediyoruz ve Halkbank ATM'sinden kartsız olarak su fatura ödeme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bu videomuzda bu kadardı.